Ben Yakup Takar. Erzincan'da şu an turnuvanın baş hakemi olarak görev yapıyorum.
Evet.
Birinci etap 6. grup analig turnuvaları 1 Ağustos itibariyle başlamış bulunmaktadır.
Hı hı.
4 kız takımı, 7 erkek takım olmak üzere toplam 11 il katılım sağlamıştır.
Evet. Hocam buradan sonraki aşamalar nasıl geçecek?
Bundan sonraki aşamada da bu turnuvayı geçen 4 toplamda 4 erkek 4 kız takım olmak üzere 8 takım Trabzon'a ikinci etap yarışmalarına katılacaktır.
Evet.
İsmim Zafer Yasin Alpay, Trabzon Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde tenis antrenörü olarak görev yapıyorum.
Evet. Hocam buraya katıldınız turnuvalara. Sporcular buraya getirdiniz. Nasıl geçiyor turnuvalar?
Bizim sporcular daha öncesinden de Türkiye Tenis Federasyonu'nun ya da ulusal, uluslararası turnuvalarda da oynayan sporcularımız. Zaten turnuvalara alışıklar, hani gidiyoruz turnuvalara.
Hı hı.
Bu da bakanlığımızın çok önemsediği Anadolu Yıldızlar Ligi olarak düzenlediği ve bakanlığımızın da çok önemsediği bir organizasyon. Buraya da kız ve erkek takımı olarak katıldık. Yani Erzincan'a daha öncesinden de bazı görevlerimden dolayı gelmiştim. Şu anki ortam çok çok daha güzel.
Evet.
Kortlarımız çok güzel, ilgi alaka çok güzel, buradaki imkanlar da çok güzel. Zaten bakanlığımız bu organizasyonla ilgili, konaklamayla ilgili de destekleri oluyor.
Hı hı.
Ücretsiz kalıyoruz. Her şey çok yerinde.
Evet.
Bakalım maçlarımızı yapıyoruz.
Türkiye'de tenis nasıl ilerliyor mu hocam?
Türkiye'de şimdi günümüzde baktığımız zaman daha öncesine nazaran çok çok daha iyi bir seviyedeyiz. Çünkü hem yaş gruplarından bahsedeyim ben biraz daha işin içinde olarak 12 yaşta, 14 yaşta, 16 yaşta ya da 18 yaşta Avrupa'da şimdi finallere kalabiliyoruz.
Hı hı.
Onun dışında tabii hepimiz de tanıyoruz, biliyoruz ki şu an göz bebeğimiz bir Zeynep Sönmez var. Zeynep Sönmez dünya 70 numarası şu an.
Evet.
Bu çok çok büyük bir başarı. Ben inanıyorum ki çok daha iyi sporcularımız çıkacak önümüzdeki günlerde, hem bayan hem erkek hem bayan sporcu olarak da.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Çünkü önümüzde bir örnek var, Zeynep Sönmez. O yolu açtı. İnşallah daha öncesinde de Çağla, Marcel vardı. Ama Zeynep şu an günümüzdeki o olduğu için onu söylüyorum. Daha iyi sporcular da çıkacağını düşünüyorum. İyi gidiyoruz.
Türk isterse her şey yapar. Her şey olur.
Kesinlikle olur.
Evet.
Potansiyelimiz çok yüksek.
Evet.
Yani 85 milyon nüfusta inanılmaz da bir genç nüfusa sahibiz. Bence de dediğiniz gibi imkanlar da eskiye nazaran çok çok daha iyi.
İmkanlar da çok iyi.
Her şey yerli yerinde artık.
Evet.
Biraz bize ve sporculara iş düşüyor. İnşallah o da olacaktır.